Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, umarım siz bugün sizlerle birlikte Dan The Man macerası bölüm ikideyiz. Az önce yeni bir yüklemeye, şey videoyu yüklemeye koydum. Şimdi aa, dur bir saniye ya, şey çocukla olmak istemiyorum ben. Ben Dan'le oynayacağım. Tamam hadi. iki yüz elli altı güzel. Tamam. Evet hadi. Heh. Dan'le oynayacağım ben. Önerilen. Hop bunu yükselttik. Hop hop tamam. iki bin beş yüz çok. iki yüz elli. Tamam. Geniş altı tekme. Okey. Başka geliştirebileceğimiz bir şey var mı dende yok. Bu da var da. Ne? Burası bir şeymiş. Ha işte aynısı. Neyse. Şimdi Jussi ile mi oynasak ya da tamam hadi biz Dan'le oynayalım biz, ne olur ne olmaz. Dur. Ee, karaktere buradan mı giriyorduk? Nereden giriyorduk? Heh. Dan. Dan'a girdik. Oyna dedik. Dan. Dan'le yolumuza devam ediyoruz. Aşama sekiz bir üç. Seviye sonunda patron dövüşü. Aha. Aha. Patron dövüşü. Boss fight. Bizim aygırı da gidiyor da. Koş. Bize kesin şimdi başladık. Ha. Koş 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 koş. Hop zıpla. Hoppa. Hoppala paşa. Hop. Hop. Selamünaleyküm. Aa, dur. Gel bakayım sen şuraya. Hop. Allah. Hasar yedik. Hop. Uf, çok iyi. Hoppa. Allahu Ekber. Aha. Dojladık. Boom. Çok iyi. Aha. Bir tane daha çıktı. Oğlum siz. Hop. Allah. Bu pompalı çok sıkıntılı çünkü çok vuruyor. Tamam güzel. Burada elmayı aldık. Sen gel şuradan. Heh. Onu inince alırım. Hop. Onları inince alacağız. Şöyle. Hop. Ah dur. Hop. Şurada parada on para aldık. Güzel. Şurada bir tane bulut var. Ne işe yarıyor ya? Dur. Gizli bölge falan belki buluruz. Hop. Dur. Hop hop. Al dur. Hop. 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 Nerede ya? Bu niye? Bu bulut niye var? Ha, karşıya geçmek için mi?
Şu gitsin. Yenisini hızlıca atlayayım. Hop hop, güzel. Evet, neyim var? Silah satmıyorsa umurumda değil. Çıkış. Aa dur, aman aman. Hasar yemeyelim. Canımız zaten full değil. Şimdi şu çıksın bir. Hop çıktı, güzel. Hadi. Ah be, oraya çıkamadık. Parlıyor mu? Başarının kilidi açıldı. Shiny. Shiny de galiba parlıyor demek. Öyle düşünüyorum. Ne gerek var orada? Hop. <laughs> İkisini birden düşürdüm. Ne? Terbiyesiz herif. Çok hızlı bitti ya bura. Ve evet, kayıt noktası reklam girecek. Evet arkadaşlar, şimdi kaydımızı aldık. Şu canımızı bir azaltalım ha. beş eksi yedik, bir şey olmaz. Hop. <laughs> Ya başına beş eksi yemiş olduk. Ne güzel canımız bizim fulldü ya. Hop sen gel şöyle. Hop. Hop Allah Allah. Hayır. Ne oluyor arkadaş? Ah çıldıracağım. Ah. Sen nesin ya? Ha yine reklam. Evet arkadaşlar, bazuka geldi. Oha bazuka. Dört tane şeyimiz var. Dört tane bazukamız var maşallah. Oha. Kaç vuruyor? Bazuka. Hop bir daha bazuka. Oğlum ben bu bazukayı çok sevdim. Son kez bazukamı kullandım evet. Başka bazukam kalmadı. Çok iyi. Aha boşuna sıktı. Hoppa. Hoppala paşam. Hoppala paşam. Hottelu. Hottelu. Ah, ah dur. Siz şöyle bir suya düşün. Hoppa. Al. Adamı fırlattık. Sonra biz de uçtuk. Evet dur. Burada bir gizli yer. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Şerefsiz. Sen hayırdır oğlum? Sen hayırdır bizim köylümüzü e, sen aşağı atıyorsun. Hmm, kankitom. Neyse dur şu. Gelme lan gelme. Şurada gizli bir alan bulmuşuz. Uy, herhalde güzeldir bunlar. Hop. Şöyle zıpladık. Ah dur. Hop. Hop. Ah dur.
Güzel. Ve evet yine kayıt. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Kayıt videosu bitti. Hop. Uç bakalım. Allah çok çok kişi var. Çok. Bunlar çok. Dur. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ay bir tane de şey ninja şeyimiz boşuna gitti. Ama güzel temizledik. Hoppa. Düşersin böyle dur. Hoppa. Böyle suya düşerim. Düşürürüm senin hayallerini. Senin kendine de hayallerine de suya düşürürüm çocuk adam. Hop bir fake. Ah be uçuramadık. Hop ay. Hoppa. Bunu da ata ata bir hal olduk ya. Hop. Gel buraya. Dur. Hop. Al. Lan ben suya atacaktım onu ya. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi güzel. Hop. Allah bu çok hızlı. Ah nesin sen? Ay ben burayı hatırladım ya. Burası çok sıkıntı. Ay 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 ay. Oğlum buraya bir de bura. Sen gel bana belki can verirsin. Ve evet arkadaşlar şansımıza can verdi. Canımız fullendi. Hop. Aa, hayır. Hasar yedik. Hop güzel. Hop bir de but varmış burada güzel. Uy bir de on para geldi. Çok iyi. Yine kayıt. Evet arkadaşlar kayıtımız bitti. Hop güzel. Aha. Bir saniye. Hop. Düş bakayım suya. Ah, ben düştüm. Adamı suya atacağım diye ben de düştüm ya. Hop. Aha sen nereden çıktın ya? Piyangodan falan mı? Gelin lan. Korkmayın benden bu kadar. Boom. Çok iyi. Hop. Üç, ikinizi de düşüreceğim. Çok iyi. Ben ne yapıyorum öyle? Tut sen şunu. Fırlat. Çok iyi. Ah yine ben de gittim. Hop selamünaleyküm. Allah oradaki elmayı almam lazım. Canım çok kötü. Düştü. Ah, dur. Ben onu nasıl alabileceğim? Allah. on canım falan kaldı galiba. Aha elmayı aldım.
Hop güzel. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bakkal amca bana güzel bir şey var. Oh güzel. Kocaman yemek yedik, güzel. Dur. Bir tane daha alabiliyor muyum ondan? Uuu güzel. Bir tane daha alıyorum o zaman. Güzel. Hop. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hop şöyle fırla. Hop bir de şöyle fırla. Ah be öldü. Seni tutabiliyor mu? Tutabiliyor mu seni? O zaman seni şöyle düşüreceğim. Hop. Ay dur. Hoppa. <laughs> Ben bu suya düşürme işini çok sevdim ya. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, annem bir şey söyledi. Bu arada ondan dolayı bir kaydı durdurmak zorunda kaldım. Hop. Orada bir şey yok mu ya? Bir şey mi var orada? Of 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 of, ne oluyor? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Kaç kişi bana, dalıyorsunuz bana ya? Tamam tehlikeyiz de. Anladık. Tehlikeyiz. Hop selamünaleyküm. Boom. Böyle patlarsın. Zor. Zor. Hop aha. Aha. Kankitto'mu öldürmüş. Kankittolarım. <laughs> Bizimkileri öldürmüşler. E ben oraya nasıl gideceğim? Orada bir şey var. Evet gördüm. Eh, eh. Ya ben oraya nasıl vuracağım? Vur, geleceğim. Aha. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Of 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 of. Ne yapıyorum ben? Hayır. Burası beş vuruyormuş. İyi bari çok vurmuyormuş. Hop. Hızlıca. But. But var orada. Onu almam lazım. Dur. Güzel. Güzel. Kayıt noktası yine reklam. Evet arkadaşlar. Ve galiba bölümümüz bitecek. Kralı biraz tokatlayalım. Kralı tokatlamı tokatlıyoruz. Çek. Kralı tokatlıyor. Aa yine buna girdik. Arkadaşlar A K geldi buradan da yanlışlıkla tıkladık biliyorsunuz. Ah, dur. Şurası güzel güzel olması lazım. Aa, aha ve bölümümüz bitecek galiba arkadaşlar. Hadi girelim. Hadi içeri. Aha. Allah'tan bizim silahlarımız var. Oradan şanslıyız. Allah. Bu da bizi tarıyor. Pi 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 pi. Gel lan. Erkek adam korkmaz. Hop zort. Aa çok üç tane şeyimiz boşuna gitti. Hayır.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel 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 gel. Hop, ah be. Özel vuruş yapamadık. Ayda. Canımız çok azaldı. Hop Allah. Canımız bayağı azaldı. Ben ne yapacağım? Hiçbir şey de yok. Boom. Gel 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 gel. Hayır. Canımız bayağı azaldı. Hayır. Öldük. Dur. Hızlıca reklam izleyeceğim. Evet arkadaşlar, canımızı doldurduk. Aha. Aha, patlattık be. Patlattık be. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Kralı biraz tokatladık. Aha, kafası da geldi. <laughs> Kafası da buraya geldi. Dur, burayı izlemek istiyorum. Ve içeri giriyoruz. Ve evet. sekiz bir üç tamamlandı. The bigger the R. Devamı da var. Çok iyi. Ne kadar sürede tamamlamışız, tamamlamışım, tamamlamışız bunu? altı dakikada. Tam altı dakikada tamamladık. on bir dakika pardon. on bir dakika dört saniye. Güzel. Rekor toplam. Biz dünya rekoru kırmamışızdır herhalde. Öyle olacağını düşünmüyorum. Ama gayet güzel oldu. Çok iyi oldu. Başlangıç paketi falan istemiyorum ya. Aha, bir tane sandık var. Bu da B bir yazıyordur. Tamam, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Abicim. beş ha. Bak şunu geliştireyim. Basit aparat. Ha tamam. Dur bir saniye. Şu ne kadar acaba? Bizim bildiğimiz. Ha, çok da uzun sürecek bir şeye benzemiyor. Hızlıca bir girelim. Tebrikler, bir sandık kazandı. Hızlıca açalım. dört tane güçlü enerji kazanmışız. Ne işe yarıyorsa artık. Bunları F aktarabiliyoruz mu ya? Bir tane oyuncuya dört tane güçlü enerji basalım. Biz direkt başlayalım yani, anlamadım ki ne olduğunu. Hop, dövüş. Ha, dövüşeceğiz. Ne kadar hayatta kalabildiğimiz mi? Anlamadım. Hop. Uy, kırk vuruyormuş yine hareket. Hoppa, kırk. bir kırk daha güzel. Boom. Gitti. Boom. Bitti. E, kolaymış. Video çok uzasın istemiyorum ki ya. Dur. Şuraya da kırdık da. Burada dinozor falan var. Ne oldu şimdi? Aha, kara deliğe çekildik. Ve bunlar kolay gibi de. Burada bir tane sandık gördük diye yaptık arkadaş. Başla. Arkadaş. Lan. Ne oluyor ya? Hop. Çok iyi. Hop, şöyle fırlattık. Bir de şöyle geçirdik.
Hop. Boom. Hop. Boom. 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 Of of of, ne oluyor? Lan oğlum siz sapık mısınız yoksa deli misiniz? Bir vuruyorum zaten kırk vuruyorum oğlum. Boom. Bitti. Çıkar duş. Oo, kı oo siyah geldi. Güzel. Arana üçte iki tamamlandı. Güzel. Tamam, böyle iyiyim ya bence. Ve silahım da duruyor. Güzel. Burada but var bir tane güzel. Hop, güzel düşürdük onu. Lan. Sen nereden çıktın? Hop. Bum. Hoppa. Selamünaleyküm. Uy. Bum. Güzel. Hızlı şuradan bir şöyle takır takır. Bir şey diyeceğim, bunun ne kadar daha geleceği nerede, bir yerde yazıyor mu acaba ya? Uf. Hop. Şöyle. Hoppa. Hoppa. Uy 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 uy. Ne oluyor? Ne oluyor? Ve arana üçte üç. Tamamlandı. Hızlıca şunları da şöyle tarayalım. Aa, benim silahım da vardı. Neyse. Yine reklam. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda belki şu bölüm iki ve bölüm üçtür yüksek ihtimalle şu da. Onları yaparız. Burada Dan The Man'in aslında e, bir şey de var. E, videolu hikayesi de var. Stage bir işte. Bunlar aslında gayet izlenebilecek ama telif yiyebilirim. Bilmiyorum. Belki çekeriz. Sanmıyorum ama. Yapabilirsem belki yaparım. Şimdilik bu, bu videoluk bu kadar da. Ben ikinci macera ikide klanın şey kralın şeyine girdik. Şimdi macera abi çık. İşte kralın kraliyet kraliyete girdik. Öf, işte içeri girdik. Bakalım son bölümler nasıl olacak. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. <coughs> Hoşça kalın. Benim gibi hasta olmayın.